Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle hem saksılarımıza bir bakalım. Biliyorsunuz ekim dikim işlerine başlayacağım dedim size. Başladım. Şurada bir tane şey vardı hatırlıyorsanız ya. Kristatın altı. Onu ben sökmüş atmış mıyım? Şimdi arkadaşlar şöyle bitkiler seçtim. Şu arkadaşın kökü çürümüş sıra bitkilerinden biliyorsunuz yaprağı düşeni, keyifsiz olanı, keyfi olmayanı göndermiyorum arkadaşlar. Yok, kesilmedi. Kesilmedi de kesilmedi. Göndermiyorum ve şöyle bunları şöyle koyayım bakayım. Şurada da var ama şöyle yapraklar. Neyse yaprakları yapraklara götüreceğim ya. Yaprakları yapraklara götüreyim arkadaşlar. Şundan da bir saksı köşelerine ekeyim, atayım. Göndereceğim zaman iyi olur. Arkadaşlar biraz önce mahallede bir tane çocuk e, şeye gitmiş, A yüz bire gitmiş ailesinden habersiz. Tabi zaman kötü, insanlar korkuyor. Tam videoya başladım, bütün mahalle ayaklandı. Hatta ben de bir giyineyim, aşağıya ineyim de dedim. Ben de mi arayayım diye düşündüm. Çocuğu tanımıyorum. Arasam arayayım diye düşündüm. Çocuğu tanımıyorum.
Şimdi arkadaşlar şu da benim hmm, şey oldu. Hemen bir haftada formunu boyunu uzattı. O yüzden onu da saksıya ekeceğim. Şöyle sıkıntılı olanların tümünü saksılara ekeceğim. Ee, bakımı daha kolay olsun. Bunların bakımıyla diğer şekilde uğraşması zor. Diğer şekilde zor arkadaşlar. Aslında şöyle ayırsam, eksem daha iyi. Sen bilirsin kargosu bu ara yapıyorum. Sen bilirsin kargosunu da gönderi veririm. Bir çeşit olur. Arkadaşlar bakar mısınız şuna ya? Hemen sen ne oldun da boyunu uzattın? Hayret bir şeysin ya. Neyse. Şöyle bakın. Kalanço. Bu normal seyrinde gidiyor. Fakat arkadaşlar kalanço e, renkleri çok güzel olan bir bitki. Fakat bir tane kaldı. Baktım o da kötü olacak. Kötü olmasın. Onca emek veriyoruz. Bir bitkinin başını bir yıl bekliyoruz ki varsın büyüsün olsun diye. Aa, bu da kalmış burada. Bunu da ekeyim. Şu örtücüyü ben çok seviyorum. Ve fırsat buldukça da arkadaşlar kargolara koymaya çalışıyorum ben bunu. Ve yine şunu.
Arkadaşlar kendi büyüttüğün kötü olsun istemiyorsun, emeğini harcıyorsun. Seradan aldıkların kötü olsun istemiyorsun, parana harcıyorsun. Şimdi de bu seradan aldım, baktım. Şöyle forma açılacak. Sonra dedim Fatma parana yazık. Ve ekeyim istedim. Şuraya da bir tane ekeceğim. Bu aslında çok güzel bir tür. Kışın soğukta kıpkırmızı olan bir tür arkadaşlar. Ee, fakat ben de sera böyle kasalarının içerisinde e, boyunu uzattı. Halbuki çok sattığım bir tür bu. Yani sen bilirsin kargosu yapacak olsam gönderirim diye böyle koyuyorum ama kışın yok sattıklarımdandı. Şöyle arkadaşlar bir tane çok tatlış bir türüm var. Hmm, onu da şöyle farkındaysanız bütün şeyleri e, saksı köşelerine ekiyorum. Nasıl söyleyeyim? Bütün örtücü türleri. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Bu e, yavrulu olanlarda, küçük olanlarda farkındaysanız büyük bitki ekiyorum. Şimdi size onu söyleyeceğim. Ee, şunlar biraz güneşte fazla kuruyorlar. Öyle e, kurumaması için bu saksıya ekim yapmak istiyorum. Yani Mesela bu buna gölge yapsın diye, işte bu buna gölge yapsın diye bitkiler böyle sıkışık sıkışık daha iyi büyüyorlar. Şöyle. Başka ne var? Şu var arkadaşlar. Unutuyorum, götürüyorum. Cumartesi pazar oldu mu benim ekim, dikim, işte sulama, temizleme işlerinden. Bugün eşim normalde gezmeye şeye gidelim dedi. Balıkesir'e gidelim dedi. Arkadaşlar evler temizlenecek. Ben Balıkesir olmuşum burada. Ama dedim gidemem. Diyor ki yarın temizlersin diyor. Dedim temizleyemem. Ne yapayım? Bu da çok güzel bir tür. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar hızlı giden türler aslında. Fakat benim takipçilerim, bakın başkasının takipçileri farklı. Bu, e, nasıl oluyor? E, YouTube algoritması kimin önüne kimi çıkartırsa o şekilde oluyor. Arama motoruyla da alakalı, başlıklarla da alakalı çıkartıyor. Şimdi, e, benim takipçilerim bunu çok fazla aldılar, doydular. Ama başkalarının takipçisi, Instagram takipçisi çok farklı. Yani Instagram'dan alanlar, satış yapanlar onu hala satmaya devam ediyor olabilir. Ee, bir üründen, bir türden çok gelmiş geçmişse arkadaşlar doluyor, yani doyuyor artık takipçiler. Bakın şu bir tane beş buçukluk saksıdaydı ve bu şu şekilde arkadaşlar on beş liraydı. Şimdi artık onu dağıtıyorum. Artık o, artık o ney? Artık o arkadaşlar sen bilirsin kargoları için. Şöyle bir tane bu. Sen bilirsin kargoları için büyüyecek. Şu kısımlara ekim yapmak istiyorum aslında. Şimdi arkadaşlar bakın şu şekliyle çok büyük. Bunu keseceğim.
Bu şekliyle şu saksıya dikeyim. O kadar kolay oluyor ki bunda kompost var ya arkadaşlar, hemen batırdığım anda e, böyle hiçbir sıkıntı olmadan büyüyüveriyor. Kolay yani, komposta ekim yapmak da kolay. Şöyle şunları bir şöyle bir iki tanesini atayım da çok gömmeyeceğim. Aslında düz koymak en doğrusu, en mantıklısı. Şimdi arkadaşlar şuradaki bebeklerin kesinlikle böyle bir gölgeliğe ihtiyacı var. Gölgelik de köklü bitkiler, güçlü köklü bitkiler. Şöyle bir tane perlem var. Bu arada bu çiçeklerim arkadaşlar çiçeklenmiş. Şöyle sulanması gerekiyor. Şöyle. Ay, bu çiçekleri bu sene erkenden çiçeklenmiş. Bu perleyi nereye dikeceğim? Perleyi şu, şu saksıya dikeceğim. Neden buraya dikiyorum? Ee, çok dikim yaptım buraya ama arkadaşlar. Çünkü bun kompost bunda var. Diğerlerinde kompost eridi artık. Onlar da artık can çekişiyor. Ama şöyle sadece şu kadar sıkıştırmış olmak yeterli. Bakın arkadaşlar, ne kadar sularsan sula, susuz kalıyor. Ben yine bunları bir sulayayım.
Şu şekilde. Öyle ilginç ki sabahtan geldim bir video çektim ve o videoda şu kısım arkadaşlar çok güneş almıyordu. Tekrar geldim bir, bir video yine çektim. Yine bakıyorum burası güneş almıyor. Ee, burası güneş almazsa arkadaşlar maalesef buradaki şu fretlerim büyüyemezler. O yüzden güneş almaları gerekiyor. Ee, böyle. Arkadaşlar şimdi ben ekim dikim yaptım. Şöyle şuna biriktirdim. Hatta dedim ki bununla, bu bayağı bir uzun bir naylon. Buna dedim biriktireyim. Çünkü bunları biraz bekletiyorum ben. Ee, sonra kullanıyorum. Sonra hani bazıları diyorlar ya ben kullanmıyorum. Kesinlikle götürüyorum. Bir bahçenin köşesine döküyorum. Öyle yapmıyorum arkadaşlar. Kesinlikle kullanıyorum daha sonrasında sera topraklarını. Şöyle söyleyeyim, sera çiçeklerini o kadar beğenerek alıyorsam, o seraya güveniyorsam arkadaşlar, o seranın topraklarını da kullanıyorum yani sonrasında. Ama biraz bekletiyorum. Bekletmemdeki amaç hem ekim dikim yapmıyorum şu anda arkadaşlar. Hem ekim dikim yapmıyorum hem de ee, şöyle söyleyeyim. Olur ya diyorum. Gözümden kaçmıştır, incelemiyorum çünkü unlu bit falan olur diye. Ee, şu ana kadar rastlamadım. Ama oldu bir durum olur da bir daha ilaç alıp ilaçlamak zorunda kalırım diye ondan e, böyle yapıyorum. Biraz bekletiyorum. Şimdi e, çiçeklerimi normalde biliyorsunuz ben vitamin de vermiyorum. Ondan sonra e, vitamin vermememdeki sebep arkadaşlar, yani kompost yaptığım için yeterli geliyor, yeterli kalıyor. Bakın firede yeterli kalıyor. E, bu yeterlilikten de bir daha e, kendimi yani e, bu bitki besinine alıştırmak istemiyorum. Bitkilerimi bitki besinine alıştırmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden vermiyorum yani. Şu haliyle de gayet büyüyorlar. Gayet güzel oluyorlar. Yeter ki güneş görsünler ve sulanabilsinler. İnanın benim her ikisi de sıkıntı. Ee, günlük bir elinizin üstünde olması gerekiyor. Benim günlük bir elim üstümde olamıyor.
Ee, şu ara seradan sukulent eğer yeriniz yoksa seradan gidip böyle bolca bolca çokça çokça aldığınız zaman benim sıkıntılarımı yaşayabilirsiniz. Ee, mesela bu niye kenarda renge böyle açılsın? Ekmek lazım ve daha çok ekim yapacağım. Çünkü e, arkadaşlar o kadar özenerek, o kadar heves ederek aldığım bu bitkilerim kötü olsun istemiyorum. Çok seviyorum. Bir tanesinin yaprağını dahi kaybetmek istemiyorum. O yüzden ben böyle yani bundan sonra ekimler, dikimler yapacağım. Renklerini kaybetmesinler. Hepsi kendi formunda büyüsün. Bakın kromlara. Kendi böyle formunda büyüsünler. Ee, ve ben de arkadaşlar emeğimi çöpe atmamış olayım. Zayi etmemiş olayım. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları bir sulayayım. Ondan sonra bir leğen su getireyim. Dün suladım ama suya doymamışlar. Bugün de tekrar sulayacağım. Ee, çünkü bakıyorum şu hala kuru. Yani ki bunun altında kocaman bir şöyle şeyi tabağı olduğu halde sulayacağım yani. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. Sürçülisan ediyorsam affola. Bitki almak istiyorsanız da sukulentler ve kaktüsler Instagram hesabından bana yazarsanız ben size dönüş sağlarım. Ee, biliyorsunuz solucan kaktüslerini arkadaşlar e, gönderiyorum. Büyük olanları olsun, küçük olanları olsun şu şekilde bakın. Ee, bit, bu şu saksılarımda gördüğünüz bütün bitkileri hayır onu satmıyorum diyecek kadar birkaç tane var arkadaşlar özel tür. Onları seralardan bulamayacağım için onları e, böyle kökünü kurutmuyorum. Yani onların artık anaçlarının satışını durduruyorum mesela. Ama diğer geri kalan hepsinin satışını yapıyorum şu anda. Ee, bana yazarsanız, şunu istiyorum derseniz arkadaşlar, ee, şöyle ben size göstereyim. Satışta olanlar, türler, işte iyiler, kötüler. Şuraya mesela şu son ektiklerim arkadaşlar. Bunlar bir ayda toparlanır. Öyle birkaç güne toparlanır falan. Onlar hikaye bir, bir ayı bulur toparlanması. Ee, büyük ihtimalle de sonrasında kelle alma olayı olur. Çünkü e, mesela bunların nasıl sonrasında kellesini aldım. Bakın hemen buradan bakın.
büyümeye başladı. Onlar da köklenecek. Büyük ihtimalle onları da tekrar ekimini buralara yapmış olacağım arkadaşlar. İnşallah görüşürüz. İnşallah çok daha güzel günlerde, çok daha bereketli günlerde, dünyamızın da çok daha huzurlu olduğu günlerde görüşmüş oluruz. Hoşça kalın.